Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tarık Abi Kral kanalına hoş geldiniz. Bugün Epic Battle Simulator oynuyoruz ama ikincisi çıkmış, hemen onu oynayacağız şimdi. Buraya geldiğimiz zaman şimdi tam tamına şimdi bu 20'liklerden çok merak ettiğim şey. Şimdi ama bunda 120 tane koyabiliyorsunuz. Bu daha bir şey güzel ve siz böyle istediğiniz yere dizebiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Yani ikincisi daha kaliteli ve daha güzel. Tamam, şurayı silelim. Bunlara karşı şimdi spesiyeller ne yapalım? Fil koyalım. Birazcık hayvanlara karşı. İnsan alemi
Abim zaten
5, 6, 52 olmasın. 53 olmasın.
193
Bir tane daha fil koyayım. 10 tane fil. Böyle bilmediğim bir şey. Bundan da 5 tane koyacağım.
İsterseniz göstereyim şöyle.
Kaç tane koydum ki? 3, 6 tane koymuşum. Bunu silelim. Şimdi atlardan 15 tane koyalım. İşte bu kadar falan koyalım işte ya, karışık karışık ya, neyse. Şimdi develeri koyalım. Bayağı bir böyle 10-15 tane falan koydum herhalde. Şimdi burada hayvanlar yok.
Şimdi burada garaja bakıyoruz.
Aa ne güzel. 700'e açılıyormuş bunlar. Niye ben açamaz mıyım? Kaç liram var ki benim? 400 liram var. Ne var? Böyle bir büyük bir şey var. Bunlardan da bayağı bir koyayım. Tamam. İnsanlar alemine karşı hayvanlar alemi. Tamam. Şu an burada yerde kalmıyorlar ama. Mezarı oluyor. O da güzel bir şey. Uf, fillere bak. Bir tane bile ölen, kırmızılardan ölen hiç göremiyorum. Kırmızıysa kırmızılardan. Ha.
İyi gider.
Yok, göremiyorum ama neyse. Şimdi böyle dev büyük. Yani çok büyük değil ama. İki tane dev. Tamam mı? Şöyle şuraya şuraya. Dur. Şöyle yan yana, tamam mı? Şimdi şuraya da bir tane koyalım.
Ama ben şimdi
Tamam. 4 tane dev.
paramı biriktirip
Tamam mı? Tam tamına şu 80'likler var ya, tam tamına 50 tane.
arkadaşlar bunu abime göster.
Hatta 75 tane. 75 tane ile dövüştürelim. Hemen. Ah. 80 tane. Bakın şimdi. Bu arada şimdi öldükleri zaman uçuyorlar. Bakın şimdi. Heh. Öldükleri zaman uçuyorlar. Bak böyle de yere düşüyorlar işte. Ne?
Ne? Öldü mü 4 dev? Ne ara? Aa, dur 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 dur, şu an şok.
Bakayım nereden? Ha, tamam.
O zaman 10 tane dev koyalım sadece.
Şuranmış. Ben burayı koyayım
Şu köşeye de koydum bir tane. Bakın şimdi bu da böyle daha güzel olacak.
Siz hatta
Baksanıza. Uçmaya başladılar hem de.
böyle
Bayağı uçan değilmiş.
yok ki ben de onu izledim.
Havada bildiğin.
Böyleymiş.
Hem bir vurma gücü hem de bir de yere düşünce ölme gücü yani. Bir tane bile dev inmedi diyecektim.
Burada geçit ya mesela. Aa, burada kalmışım. Bu yol kapalı.
2 dev kaldı.
Biz böyle yap.
Ama düşünsenize bu kadar adam kılıçla size vuruyor ayaklarınıza, her yerinize.
Ayrı çok herhalde
Yani. İndi mi yani?
KMP'yi
Neyse.
bir basıyor anlayacaksınız.
20 tane koyalım o zaman. Başka da koymam yani ben.
O bizi yönlendiriyor.
Arkadan geliyorlar. Uf, dev sarsılıyorlar. Şuradan bayağı bir iyi yaparlarsa.
O da olduğum yerde şurada.
Bu dev ölmesin ya. Bu dev ölmesin ya. Allah Allah. Bir dev öldü şu ana kadar. Nasıl uçuyor bak şuradan. Bak nasıl uçuyor görüyorsunuz. Hop öldü. Bayağı bir kırmızılar, kırmızılardan dev ölenler çok var ama.
Çekmece basıyorum.
Aa, boom ve öldü.
Bazıları böyle
Yok oldu gitti. Yani.
daha çok beğenir.
Şimdi bak büyücü.
Basıyorsun.
Bu büyücülerden tam tamına 50 tane.
120 bastım orada. Siz yararsınız.
Kaç 50 tane. Bir tane daha büyücü var. O nerede?
İlk defa 120 yapacağım.
Nerede? Ye. Bunlardan da koyalım bayağı bir.
Kalsın.
50 tane tabii ki. Acaba birazcık büyük geldi ya.
Bakın
Bir şey olmaz. Uf. Uf. Nasıl uçtu ya? Gariban ya. Yazık ya. Ama bunlardan da ölen çok.
ya bomba soldan arabaları.
Bak roketler geliyor ya. Onu ah be, ah be, ah be, ah be ya.
Zaten o canavar alınca kamera daha çok kasar.
Bir de yani bunun canı 400 ama bunun canı 60 mı? Ama vuruşu 40. Bunun 100. Aa, bu 5 insan gücünde.
Tabletten
Bu 3 insan gücünde. Dev 5 insan gücünde.
bilgisayardan alın.
Dev de mi 5 insan? Allah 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 Allah. Bu 10 koşuyormuş. Bu 0 koşuyormuş. Ha, doğru gidemediği için.
Tablet bile yaparım.
Neyse şimdi bunları silelim. Sonra böyle nelerden koyalım şimdi.
Ama tabii oynuyorum.
Normal insanlardan 120 tane yani full koyalım.
Hadi pardon.
Şöyle her yere. Şu kanatlara.
Benim
Kanatlardan birazcık daha bastıracağım.
2, 3, böyle
Şu kanatları da bayağı bastırayım.
o değil ama şuradaki real.
Ortaya pek koyamadım.
Bak şunlar.
Demek ki kenarlardan ne oldu ki?
Bu oyunları çekelim. Bak mesela bunları çekelim.
<laughs> Şimdi hop.
Bak arkadaşlar şu var ya şu oynadığım adı neymiş?
Uf, ne vurdu. Ama uçurmadı ya, ben ne yaptım ki?
Real Parking Ha çok güzel bir oyun.
Percan sesini duyabilirim.
Sen
O da YouTube çekiyor. Yani ama neyse.
oynadım.
Ama neyse.
Adı nedir?
Ama neyse. Tam tamına devlerden, tamam mı? 1, 2, 3, 4.
Yapın sizler de.
4 buraya.
Yapın ya da ekran görüntüsü çekebilirsiniz ya da ben bekliyorum.
3 tane buraya. 4 tane de buraya.
Tamam, beklesiniz.
Şuraya 1. Şuraya da 1. Tamam. Kaç tane de koydum ki ben?
Şimdi şu oyunu da çekelim.
1, 3, 15 tane falan koymuşum.
Ya bu bildiğin hani Apply'dı.
Tek yiyorlar bu arada.
Sizde de olur.
Ama bir falan vuruyor galiba.
Hani sürprizli kutularda çıkan bir oyun.
Bir ne ki? Uf. Bak şuradan nasıl uçtuklarını görüyorsunuz değil mi?
Çok güzel karakterler var.
Neyse.
Böyle bir ekran geliyor.
Bu devler daha buraya geliyor. Burası birazcık şey. Hep burada ölüler var.
Bayağı güzel bir oyun.
Kırmızılardan.
Eğitim, akıl geliştirici de okuma şeyleri var.
Oy, ay, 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 ay. Neyse.
Çok güzel. Ben okudum.
Şimdi.
Apply'dı.
Bir tane dev.
Akıllı gireceksiniz. Günlük ödev falan.
Devle dev teke tek kapışamaz.
Uygulaması var.
Ya ben bunu bir silemedim.
Kovalamaca yapımlar en sevdiğim oyun.
Ben şuraya gideyim ya. Neyse.
Arabalarda Geçelim bakalım.
Şimdi bunlardan iki tane koyduk mu?
Basalım. 4 vitese takacağım ben.
Bak iki tane birden vurduğu için belki ölebilir.
4 vites 2 de olur. O 4 vitesi takacağım ben.
Hadi. Hadi. Geldi.
Şöyle elimi yırtarak oynayayım.
Geldi. Bir tanesi öldü. Bir tanesi daha ölüyor. Uçtu, öldü. Neyse.
<laughs>
Şimdi. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım şimdi?
Eğlenceli bir oyun.
Şu yok kalori. Heh. İşte bu top atarlar. Bu 300 vuruyor. Bu 100, 300, 80, 160. Tamam, en iyisi bu vuruyor. Şu, uf, bu ne?
Hadi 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 arabaya yaklaş hadi.
Bu ne? Bu zaten mancılık mıdır nedir bu ya?
Hadi hadi.
En çok canı olan kim?
Hadi hadi.
Burada bakalım, bunun canı 400, 860, 160.
Geçtim. Tabii ki sizi biraz önde sayıyorlar arkadaşlar.
Bunun canı 900. Bunun canı 600.
Siz de bu karakteri oynayabilirsiniz.
Tamam, en fazla bu galiba. Bunlardan burayı doldurayım, ben geliyorum hemen.
Arkadaşlar
Arkadaşlar maalesef bu kadar koyabildim. Bu kadar sığdı.
Arkadaşlar ya bunu atamam ya.
Bakalım. Aha, öldüler bile.
Atamam.
Ay taşa bak değdi.
Bay bay.
Hepsine değerse düşünsenize.
Bu video buraya kadardı.
Ya.
Galiba biraz sıkıntı oldu.
Hak.
Hop. Ama yok ya. Bayağı fil koydum. 900 nedir? Üf. Bu galiba kaç vuruyor ki, tek atar galiba. 900'e tek atmak nedir 900 can? İnsanların canı kaçtır ki? İnsanların canı 20 falandır galiba. Yani hani 100 değildir yani. O %100 orandır yani. Kaç kaldı orandır.
Hoşça
Neyse. Son bir kapışma yapacağım. Onu da Allah Allah, hala mı bitmediniz siz? Ama bak şimdi. Bunlar mavili, hep mavililerden ölen var yani. Yani bak bunlar mavidir yani. Ama yine de şey yaptılar.
Mavidir mavidir.
Epiklerden. Epik, epik, epik. Şu samuraydan alabiliyor muyum? Look at diyor. Look at diyor. Benim kaç liram var o zaman? Son maçımızı yapıyorum. Arkadaşlar tek kişilik bir maç yaptım. Bak ikisinin de canı eşit sayılır. Kim önce inecek bakacağız. Yorumları yazın. Hadi. Bir ölmediniz. Oo, tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Sonraki videolarda hoşça kalın. Eğer bu Epic Battle Simulator 2 tam tamına 3 like istiyorum. Sonraki videolarda hoşça kalın ve bay bay.